Öğrencilerim merhabalar, dersime hoş geldiniz. Eyüp Hoca ben. Kıymetli öğrencilerim, 8. sınıf konu anlatımı, etkinlik, soru çözümü videolarına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız 8. sınıflarla ilgili cümle türleri konusuyla ilgili bir konu anlatımı yapmıştık. Sonra bu konunun etkinlik çalışmasını yaptık. Şimdi ise soru çözümüyle artık bu konuyu tamamen pekiştirmiş olacağız. 20 tane harika soruluk bir testim var. Bu testin ücretsiz PDF dosyası bu videonun açıklamalar kısmında mevcuttur. Oradan da indirip PDF'i de kullanabilirsiniz. Kaç doğru kaç yanlış yaptınız yorumlarda konuşalım. Haydi dilerseniz hemen başlayalım. Aşağıdaki dizelerin hangisi yüklemin yerine göre diğerlerinden farklıdır? Yani kurallı mı, devrik mi, eksiltili mi, değil mi? Yüklem sonda mı değil mi buna bakacağız. Sende seyrediyorum denizlerin en mavisini seyrediyorum. Bu cümle devrik cümle. Ormanların en kuytusunu sende gezmekteyim, gezmekteyim. Yüklem sonda kurallı. Desem ki vakitlerden bir Nisan akşamıdır, Nisan akşamıdır. Yüklem sonda. Rüzgarların en ferahlatıcısı senden esiyor, esiyor. Yüklem sonda kurallı. A seçeneği devrik oldu. Cevap da A seçeneği olacaktı. Peki. Yüklemi sonda olmayan cümlelere devrik cümle denir. Bu tanıma göre aşağıdakilerden hangisi devrik cümle değildir? Senden gelecek güzellikleri kalbimde topluyorum, topluyorum. Bak yüklem sonda, demek ki bu devrik değil. Olan biteni yazıyorum, satılmış duygulara. Çözüyorum geçmişten bana kalan bilmeceleri. Tamamlanmamış yollar tutuyorum sabırsızca tutuyorum. Bak yüklemler sonda değil. Bunlar devrik cümle, ancak A seçeneği kurallı bir cümleydi. Peki üçüncü soru, hangisi kurallı bir cümledir? Yani yüklemi sondadır. Pazar günleri de sakin bu şehrin sokakları, sakindir. Yüklem sonda değil. Kısa bir süre içinde değişti her şey bizim için, değişti. Yüklem sonda değil. İnsanlar eremediler bir türlü barışın önemine, eremediler. Yüklem sonda değil. Bir zamanlar bu verimli tarlalar herkes için önemliydi. Bak yüklem sonda. Demek ki bu kurallı cümle. Peki dördüncü soru. Yukarıdaki numaralanmış cümlelerden hangileri kurallı isim cümleleridir? Yani yüklem hem sonda olacak hem de yüklem fiil olmayacak. Şubat ayında 15 gün açık denizde kalacaktık. Kalmak fiil. Bu olmaz. İsim cümlesi olması lazım aynı zamanda. İlk gidilecek olan yer Rodos'tu. Rodos'tu yüklem sonda. Rodos isim. Dolayısıyla bu hem isim cümlesi hem de kurallı. Yolumuzu doğru bir şekilde belirleyebilmek için haritaya baktım. Bakmak fiil. Dolayısıyla bu da olmaz. Rodos geçici olarak dinlenebileceğimiz geniş bir limana sahip bir adaydı. Adamak diyemiyoruz değil mi? Dolayısıyla bu da isim cümlesidir ve yüklem sonda. Cevabımız 2-4 yani C seçeneği olmalıydı.
Peki 5. soru. Yukarıdaki cümlenin çeşidi, yüklemin türü ve yerine göre aşağıdakilerden hangisidir? Komşularımız dikkat etmiyor balkondan halı silkelenmesine. Dikkat etmiyor, yüklem sonda değil. Dolayısıyla devrik bir cümledir. Dikkat etmiyor, etmek fiildir. Tamam, devrik cümle ve fiil cümlesi haliyle cevabımız D seçeneği olmalıydı. Peki 6. soru. Cümlelerden hangisi yüklemin çeşidine göre diğerlerinden farklıdır? Yani isim cümlesi mi, fiil cümlesi mi? Akıllı düşman akılsız dosttan yeğdir. Ye yemek diyemem, isim cümlesi. Hangi gün vardır sabah olmadık? Vardır var isim cümlesi. Mart kapıdan baktırır, kazma kürek yaktırır. Baktırmak, yaktırmak bunların ikisi de fiil. Akıl için yol birdir. Birmek diyemiyoruz. İsim cümlesi. Haliyle cevabımız C seçeneği olmalıydı. Peki 7. soru. Aşağıdaki cümlelerden hangisi yüklemin türüne göre diğerlerinden farklıdır? Yani isim cümlesi mi, fiil cümlesi mi? Öğretmenin soracağı soruları biliyordum, bilmek fiil. Kin tutmak benim harcım değil, benim harcımmak diyemiyoruz. Dolayısıyla isim. Çektiğim bütün sıkıntıları unuttum, unutmak fiil. İçimden sana hep sarılmak geliyor, gelmek fiil. Haliyle cevabımız B seçeneği olmalıydı. Peki 8. soru. Aşağıdaki dizelerden hangisi yüklemine göre fiil cümlesidir? Düşen ne yaprak ne dal parçasıdır. Parçamak diyemem, isim cümlesi. Ay bulut arkasındadır, taşlar soğuktur, soğukmak diyemiyorum, isim cümlesi. Belki serindir Temmuz'da, serinmek diyemiyorum, isim cümlesi. Yağmur yağmakta ülkenin her yerine, yağmak, yağmak fiil cümlesi. Haliyle cevabımız D seçeneği olmalıydı. Peki 9. soru. Numaralanmış cümlelerin hangisinde isim cümlesi bulunmaktadır? Sesim çok güzel değil ama türkü söyleyeceğim, söyleyeceğim fiil. Sesim çok güzeldir, güzel değildir. Burası isim. Yani burada iki cümle var. İkinci cümle fiil cümlesi, birinci cümle isim cümlesi. Dolayısıyla içinde bir isim cümlesi barındırıyor. Bizi gördü, dönüp arkasına bile bakmadı. Burada iki tane fiil cümlesi var. Etrafındakileri merakla süzdü, fiil cümlesi. Sabah erkenden kalkıp plaja inmişler, inmek fiil cümlesi. Burada da fiil cümlesi var ama bir de isim cümlesi olduğu için cevabımız A seçeneği olmalıydı. Peki geliyorum 10. soruya. Cümlelerin hangileri fiil cümlesidir? Tabiatın zarar görmesini önlemek için çalışıyorlar, çalışmak fiil cümlesi. Buralarda ucuz bir ev bulmak kolay değildir, kolay değildir isim cümlesi. Soruların önüne geçmek için bir takım tedbirler aldılar, tedbirler aldılar, almak fiil cümlesi. Bu çocuğu geleceğe hazırlayan öğretmenleriydi, öğretmenmek diyemem, isim cümlesi. Dolayısıyla 1'i ve 3'ü alacağız. Yani cevabımız B seçeneği olmalıydı. Peki 11. soru. Cümlelerin hangisi birden çok yüklemli sıralı cümle değildir?
Onda bir güzellik vardı. 1. Enerjisiyle kendisine hayran bırakıyordu. 2. İki cümle virgülle sıralanmış, tamam bu olur. Gürültüyü sevmiyorum. Bu yüzden sessiz yerleri tercih ediyorum. Evet, virgülle iki cümleyi birbirine bağlamışız, tamam. Günlerdir yarışıyoruz. Bir türlü birbirimizi alt edemedik. Evet, iki cümle virgülle bağlanmış olur. Kardeşim sınav için bugün İzmir'e gitti. Evet, burada tek cümle var. Cevabımız D seçeneği olmalıydı. Peki. 12. soru. Cümlelerden hangisi yapıca diğerlerinden farklıdır? Bu tip sorularda cümlelere fiilimsi var mı yok mu diye bir bakın. Ama bir yandan da cümlelerin kaç cümleden oluştuğunu, yani sıralı cümle olabilir mi? Buna da bir bakın, olur mu? Şehrimizde yaşanan bu olay herkesi bunalttı. Bak şurada yaşanan diye bir fiilimsi var. En yakın zamanda bu soruları çözmeye başlayacağım. Çözmeye fiilimsi var. Asker hızlı adımlarla odadan çıktı. Fiilimsi yok. Ortalık sakinleşince burada fiilimsi var. Hepimiz rahat bir nefes aldık. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği olmalıydı. Peki 13. soru. Aşağıdaki cümlelerden hangisi basit yapılı, yani tek yüklemli bir cümledir? Sesini duymak için çıktım evden dışarıya. Duymak diye bir fiilimsi var burada. Sesini duyar duymaz pencereye koştum. Duyar duymaz diye bir fiilimsi var. Mutfaktan gelen kokular karnımızı acıktırdı. Gelen diye bir fiilimsi var. Elif sabah erkenden yola çıkacakmış. Burada herhangi bir yerde fiilimsi yok. Dolayısıyla basit yapılı tek yüklemli cümledir. Peki yukarıdaki cümlenin yapı olarak çeşidi aşağıdakilerden hangisidir? Öğrencilerin yüzü gülecek çünkü tatil uzatıldı. Bak dikkat. Öğrencilerin yüzü gülecek. 1. Tatil uzatıldı. 2. Çünkü bağlacı iki tane cümleyi birbirine bağlamış. Bu tip cümlelere bağlacı olan cümle, yani bağlı cümle denir. Cevap da D seçeneği olmalıydı. Peki 15. soru. Hangisi yapısına göre birleşik, yani fiilimsili, anlamına göre olumlu ve eylem cümlesidir? En kolay hangisini bulursun? Oradan başla. Mesela eylem cümlesi daha kolay bulunur değil mi? Baktığımız zaman çekişe çekişe pazarlık etmeden bir demet maydanoz bile almazdı. Almak. Satıcılar dilinden bıkar. Çok pahalı bir malı bile ucuza verirlerdi. Şimdi burada zaten iki cümle var. Bıkar bir, verirlerdi iki. Bunu direkt eleyelim. Bize tek cümle lazım. İçinde fiilimsi olan cümle lazım. Pazarlık sırasında kimseyle anlaşamayan bu adam benimle çok iyi anlaşıyordu. Babam için malın fiyatı alıcının konuşma yeteneğiyle ters orantılıydı. Orantılamak diyemem değil mi? Dolayısıyla bu bir eylem cümlesi olmaz. İsim cümlesidir. Şunu da bir eleyelim. Cevap ya A ya C olacak sevgili öğrencilerim. Birleşik, olumlu eylem cümlesi. Şimdi maydanoz bile almazdı, almazdı, alırdı dese olumlu olurdu. Almazdı, olumsuz. Dolayısıyla bunu da eledik. Anlaşıyordu. Evet, bu bir fiil cümlesi, olumlu bir cümle. İçinde anlaşamayan diye bir fiilimsi var.
Aynı zamanda da birleşik cümle. Cevabımız C seçeneği olmalıydı. Peki 16. soru, cümlelerin hangisi anlamca olumludur? Şimdi havanın böyle soğuyacağını kim bilebilirdi ki? Yani kimse bilemezdi. Anlamı çıkıyor olumsuz. Böyle bir çıkışı yapabilirsen yap bakalım. Yani yapamazsın. Olumsuz. Ruhumun eksikliklerini bilmem ki nasıl giderebilir? Yani gideremez. Olumsuz. İşin böyle sonuçlanacağını hepimiz biliyorduk. Bak biliyorduk. Olumlu. Dolayısıyla cevabımız D seçeneği olmalıydı. Peki 17. soru. Aşağıdaki cümlelerden hangisi biçimce olumlu, anlamca olumsuz? Ha. O gün bugün sırtımı kendim sıvazlıyorum. Bu cümle sıvazlıyorum hem anlamca hem biçimce olumlu. Hangi omuza dokunsam bir yabancı çıkar. Hem anlamca hem biçimce olumlu. Ne Leyla yar oldu bana ne Aslı ne de Şirin. Yani hiçbiri yar olmadı. Anlamca olumsuz ama biçimi olumsuz yapacak hiçbir şey yok. Cümle biçim bakımından olumlu. Cevabımız bu. Ferhat gibi gürz mü sallamadım dağlarda, sallamadım derken hem biçimce hem anlamca olumsuz bir cümle. Peki 18. soru, hangisinde yüklem olumsuz olduğu halde cümlenin anlamı olumludur? Yıldızları sermez miyim ayaklarına? Yani sererim. Anlamı olumlu. Artı koyalım. Biçime bakalım, sermez derken yüklem olumsuz. Yüklem olumsuz olduğu halde anlamı olumlu. Cevabımız bu. Ne olur söyle benim mi bu titreyen el? Senin değil. Anlamı olumsuz. Bu deli tutku düşüme tez ulaşmak için mi? Bu soru cümlesi zaten. Çaresiz artık kimse tutamaz beni, tutamaz. Olumsuz cümle. Biz ne arıyorduk sevgili öğrencilerim? Yıldızları sermez miyim ayaklarına? Yani sererim. Anlamı olumlu cümle arıyorduk. Peki geliyorum 19. soruya. Hangisi biçimce olumsuz, anlamca olumludur? Şimdi biçimce olumsuz yaklaşamadım, biçimce olumsuz. Tanımıyor değilim, biçimce olumsuz. Sarılmış bir insandı, kendi doğrularına sımsıkı sarılmış bir insandı. Bu biçimce olumlu. Doğruların gerçekliğinden hiç kuşku duymadı, biçimce olumsuz. Evet, bu üç cümle biçim bakımından olumsuz. Biz şimdi anlamı olumlu olana bakacağız. Kendime eskiye oranla bir tek adım bile yaklaşamadım. Anlamı da olumsuz bunun. Saçımın bir tek telini bile tanımıyor değilim. Yani tanıyorum. Anlamı olumlu. Evet. Doğruların gerçekliğinden hiç kuşku duymadı. Duymamış. Anlamı da olumsuz, değil mi? Eylem gerçekleşmedi çünkü. Dolayısıyla bunu da eleyelim. Cevabımız B seçeneği olmalıydı. Peki. Haydi bakalım uyuma. 20. soru. Bu cümle ve onu oluşturan sözcüklerle ilgili hangisi yanlıştır? Öğrendiklerinin yüzeysel çekiciliğinin ötesindeki içeriksizliğe, iç derinliklerinin ve düşlerinin sığlığına üzülüyorum. Öge dizilişi bakımından dolaylı tümleç ve yüklem şeklindedir. Şimdi üzülüyorum yüklem. Üzülen kim? Ben. Neye üzülüyorum? Öğrendiklerinin yüzeysel çekicinin ötesindeki içeriksizliğe, iç derinliklerinin ve düşlerinin sığlığına. Evet, dolaylı tümleç ve yüklem şeklinde.
Yapısına göre girişik birleşik yani fiilimsili cümledir. İçinde fiilimsi var mı sevgili öğrencilerim? Öğrendiklerinin derken şurada bir fiilimsi yakaladık. Tamam. Anlamca olumsuz bir cümledir. Üzülüyorum hocam, üzülüyormuş, olumsuz. Hayır, üzülüyor. Anlamca olumlu çünkü üzülme eylemi gerçekleşmiş. Dolayısıyla anlamca olumsuz diyemeyiz. Biçimce olumlu bir cümledir. Evet, üzülüyorum. Burada m, ma, sız, siz gibi ekler yok değil. Yok gibi kelimeler yok. Dolayısıyla biçimce olumlu bir cümledir. Peki geliyorum 21. soruya. Ne 21'i? Bitmiş test. Evet. Teşekkür ediyorum sevgili öğrencilerim. Kafamda 25 diye kalmış. 20 soru vardı. Teşekkür ediyorum buraya kadar izlediğiniz ve dahi destekleriniz için. Destekleriniz gerçekten çok önemli. En güzel liseler sizlerin olsun. Gözlerinizden öpüyorum. Hoşça kalın.